Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tepsi kebabı yapacağız. Tepsi kebabı için gerekli olan malzemelerimiz kıyma, patates, domates, arpacık soğan, kapya biber, normal biber, pul biberi, toz biber, karabiber ve sarımsak, tuz ve yenibahar. Şimdi malzemelerimizin hazırlanışını anlatıyorum. iki adet patatesimizi yuvarlak şekilde ince ince doğruyoruz. iki adet kapya biberimizi çok ince şekilde doğruyoruz. Hatta robotta da çekebilirsiniz. iki adet yeşil biberimizi çok ince doğruyoruz. Ondan sonra sarımsaklarımızı ince ince kıyıyoruz. Arpacık soğanlarımızı tüm olarak bırakıyoruz. Domateslerimiz var. Normal domateslerimiz. Bunları beş altıya bölüyoruz. Diğer çeri ve kokteyl domatesleri de üstüne dizeceğiz. Tüm olarak bırakacağız. Şimdi yapım aşamalarına geçiyoruz. Ee, geçebiliriz direkt. Kıymamızı uygun bir kaba alıyoruz. Üstüne ince ince kıymış olduğumuz kapya biberlerimizi ilave ediyoruz. Sonra ince ince kıymış olduğumuz yeşil biberleri ilave ediyoruz. Bir miktar pul biber atıyoruz. Yaklaşık bir çay kaşığı yeter. Bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Yarım çay kaşığı yenibahar atıyoruz. iki çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber atıyoruz. üç dört diş ince ince kıyılmış sarımsağı atıyoruz. bir buçuk çay bardağı tuz atıyoruz.
İç harcımız, yani harcımız tamam kebabımızın. Şimdi tepsimizi hazırlamaya geçeceğiz. Tepsimizin dibini biraz yağlıyoruz.
Ne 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 ne
Üstünü serpişirle kapatacağız. Önceden iki yüz santigrat derecede ısıtmış olduğumuz fırında bir yarım saat pişirdikten sonra üstünü açacağız. Üstünü açtıktan sonra da yaklaşık bir on dakika daha pişecek ve sonra servise hazır hale gelecek. Şimdi fırına atıyoruz. Sıcacık, mis gibi. Şimdi servis tabağına alacağız. Bir dilimleyelim.
Zamansız lezzetler olarak bugün sizlere fırında tepsi kebabı yaptık. Şimdi herkese afiyet olsun. Zamansız Lezzetler kanalımıza abone olarak bizlere desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.